Türkiye'nin kariyer ve LinkedIn podcast'i D'S Damat sponsorluğunda başlıyor.
Değer sana D'S damat.
Dijital Kimlik Atölyesi podcast'inden herkese merhaba. Ben Aysu Bilgin. Bu podcast serisinde kendimize ve kariyerimize yatırım yapmaktan, kendimizi geliştirme yolculuğumuzdan, kariyerimize daha iyi bir noktaya gelmek için ve hatta sıfırdan yeni bir kariyere başlarken dikkat etmemiz gerekenlerden ve bu süreçte LinkedIn'i profesyonel bir şekilde nasıl kullanabileceğimizden bahsedeceğiz. Hep birlikte değişimi kucaklayacak ve daha iyi hissetmeye giden yolda kendimizi geliştirmek için neler yapabileceğimizi birlikte konuşacağız. Kimi zaman farkındalığımızdan, konfor alanımızdan, sağlıklı rutinlerden bahsedecek, kimi zaman LinkedIn'i en verimli şekilde kullanmak için püf noktalarından, LinkedIn'e network'ünüzü başarılı bir şekilde nasıl geliştirebileceğinizden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Herkese yeniden merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve umarım harika bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün iş geliştirmeden ve LinkedIn'den bahsedeceğiz. İş geliştirme dediğimiz şey, yeni pazarlar bulmak, işi ileri noktaya taşımak, işin itibarını sağlamak, sağlamlaştırmak gibi birçok şeyi içerir. Dünyanın bir numaralı profesyonel platformu LinkedIn ise iş geliştirme için birçok fırsat sunar. İş geliştirmenin ana odağı yeni pazarlar, yeni müşteriler, yeni fırsatlar aramak ve bunları sağlamlaştırmak. Bu yüzden aklımıza ilk olarak networking geliyor. Eğer iş geliştirme ile ilgileniyorsanız LinkedIn size harika bağlantı fırsatları sunar. Yeni pazarlar, yeni müşteriler, yeni ortaklıklara, yeni iş fırsatlarına ulaşabileceğiniz yüzlerce bağlantı kurabilirsiniz. Bunu yaparken izlemeniz gereken bazı püf noktaları bulunuyor. İşte onlar için sizi LinkedIn ve networking bölümümüze alalım. Diyelim ki bir şirketin iş geliştirmesinden sorumlusunuz. Öncelikle yapmanız gereken şey hem profilinizi hem de şirket sayfasını profesyonel bir şekilde düzenlemek olacak. Şirket sayfasını anladık. Peki kendi profilimiz neden önemli diye sorduğunuzu tahmin ediyorum. Önce ondan bahsedelim. Sizin profiliniz şirketinizin aslında temsilcisi konumunda. Potansiyel iş fırsatları için kullanıcılar sizi bulabilmeli ve sizinle iletişime geçebilmeli. Aynı zamanda az önce bahsettiğimiz gibi bireysel profilinizi kullanarak edineceğiniz network'ünüz de oldukça önemli. Tüm bunların verimli bir şekilde oluşabilmesi için doğru optimize edilmiş profesyonel bir profile sahip olmanız oldukça kıymetli.
Profiliniz sizden dolu dolu bir şekilde bahsetmeli. Bakan kişilerin ilgisini çekecek profesyonel bir profil fotoğrafına ve profesyonel bir profile sahip olmalısınız. Şöyle düşünelim. Girmek istediğiniz bir pazar var ve bu pazara girerken kilit bir isimle işbirliği yapmanız işinizi çok kolaylaştıracak. Bu kilit isme tabii ki profiliniz aracılığıyla ulaşacaksınız, LinkedIn üzerinden. Şirketinizin başarısından bağımsız olarak ulaştığınız insanlar inanın ki profilinize bakıyor ve ön yargılarda bulunuyor. Yarım yamalak bir profille insanlara bağlantı istekleri, mesajlar göndermek ile profesyonel bir profille bunları yapmak arasında çok ciddi bir fark var. Şirket sayfanızı optimize etmeniz oldukça önemli. Eğer bir şirket sayfanız varsa sayfanızı eleştirel bir gözle lütfen inceleyin. Profil fotoğrafınız, kapak fotoğrafınız, şirketiniz hakkındaki bilgiler, paylaşımlarınız ve paylaşım sıklığınız size yeterli geliyor mu? Büyük şirket sayfalarıyla karşılaştırın ki en az onlar kadar profesyonel görünüp görünmediğini değerlendirebilmeniz için. Farklı şirket sayfalarını incelerken zaten fark edeceksiniz ki özensiz sayfalarla profesyonel sayfalara bakışınız aynı olmayacak. Şirket sayfanız potansiyel fırsatlara açık ve profesyonel bir görünümde olmalı. Ancak bu da yetmiyor. Aynı zamanda profesyonel fırsatlara çağıran bir fonksiyonu olmalı. Yani sürekli olarak görünürlüğünü arttırmalı. Yeni takipçiler kazanmalı. Bir kitleye sahip olmalı. Bunun en önemli adımı düzenli ve kaliteli gönderi paylaşımı sağlamak. Bu gönderi paylaşımlarınız mutlaka ve mutlaka kurumsal kimliğinize uygun olmalı. Görseldeki renklerden yayın metninde kullanılan dile kadar. Bir noktadan sonra takipçileriniz bir paylaşımınızı gördüğünde isminizi görmese bile sizi tanımalı. Bu sayede markanız tanınırlık kazanacak ve kendine ait bir kitlesi oluşacak. Hedef pazarlarınız için LinkedIn stratejinizi belirlemeniz oldukça önemli. Dağınık hamleler yapmaktansa bir stratejiye bağlı kalmak her zaman daha kesin sonuçlar almanızı sağlar. Hem bireysel hem de kurumsal hesap stratejinizi hedef pazarlara yönelik belirlerseniz bu pazarlara girmeyi veya tutunmayı kolaylaştırmış olursunuz. Gönderilerinizin etkileşimi de önemli. Etkileşim almalı. LinkedIn algoritması gereği yaptığınız paylaşımlar etkileşim aldıkça farklı kullanıcıların önüne düşüyor. Bir beğeni, bir yorum veya bir paylaşım. Bu yüzden paylaşımlarınızla etkileşim almalısınız. Bununla ilgili bir püf noktası vermek isterim. Görsel içeren paylaşımlar iki kat daha fazla etkileşim almakta. Bu püf noktayı hem bireysel hem de kurumsal sayfanızda kullanabilirsiniz. Ancak görselin kaliteli olması ve eğer kurumsal sayfanızdan paylaşıyorsanız kurumsal kimliğinize uygun olması oldukça önemli.
Bunun yanı sıra okuyuculara değer katacak paylaşımlar yaparsanız etkileşim alma oranınız artar. Örneğin sektörünüzle ilgilenen takipçileriniz için sektörünüze dair bir bilgiden bahsedebilirsiniz. Ve bülten konusuna gelecek olursak, bültenler hem okuyucularınıza değer katabileceğiniz hem de düzenli aralıklarla onlarla buluşabileceğiniz harika bir araç. Bültenler bireysel profillerden de kurumsal sayfalardan da çıkılabilir. Kurumsal bültenler şirket sayfanızı canlandırmak ve takipçi kitlenizle bağ kurmanızı sağlar. Bülten dediğimiz şey aslında günlük, haftalık, iki haftalık veya aylık gibi belirli periyotlarda paylaşılan yazılardır. Her bir yazının konusu farklı olsa bile genel olarak bir bülten serisine dahil olan yazılar aynı çerçevede yer alıyor. Doğru bülten yayınlanmasına dikkat edilecek unsurlardan ve püf noktalarından gelecek bölümlerde detaylı olarak bahsedeceğim. Elbette sadece şirket sayfanız değil, bireysel profiliniz de önemli demiştik. Bireysel profilinizden paylaşım yapıp etkileşim beklemenin yanı sıra siz de diğer kullanıcılara etkileşim vermelisiniz. Akışınızda dolaşırken hoşunuza giden kaliteli bir paylaşım gördüğünüzde beğenmekten lütfen çekinmeyin. Bir gönderinin altında yorumlardan kaliteli bir tartışma dönüyorsa katılın. Burada bahsettiğimiz her gönderiye beğeni, yorum yapmanız, paylaşmanız elbette değil. Profilinizde sırıtmayacağını düşündüğünüz gönderilere etkileşim verebilirsiniz. Çünkü gerçekleştirdiğiniz her etkileşim profilinizde faaliyetler kısmında görünecek. Bu da etkileşimlerinizi arttıracak. O yüzden titiz olmanızı öneriyorum. Etkileşimlerin yanı sıra mesajla hedeflediğiniz insanlara ulaşabilirsiniz. Bir iş ortaklığı düşündüğünüz, potansiyel müşteriniz olabileceğini düşündüğünüz, bir konuda bilgi almak istediğiniz ya da profesyonel bir sebepten ötürü tanışmak istediğiniz birisi varsa bu kişiye mesaj atmaktan lütfen korkmayın. Yeter ki bu mesajı profesyonel, resmi bir sınırda tuttuğunuzdan emin olun. Ve mesaj atacağınız zaman WhatsApp'tan mesajlaşır gibi merhaba yazıp cevap beklemeyin. LinkedIn bir sohbet platformu değil. Merhaba, ben şu şu konu için size yazıyordum şeklinde giriş yapmayı, ilk mesajınızda sohbetinizi özetlemeyi unutmayın. LinkedIn iş geliştirme fırsatları alanında gerçek anlamda bir derya deniz. Önemli olan bu fırsatları yakalayabilmek. Daha fazlası için takipte kalmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.
D'S Damat sponsorluğunda Türkiye'nin kariyer ve LinkedIn podcast'ini dinlediniz. D'S Damat'la başarı dolu bir kariyer yolculuğu değer sana.